Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bayram geldi. Bayramınız kutlu olsun. Bayram mesajları da geldi. Bayram mesajları her taraftan farklı şekillerde geliyor. Örneğin Merkez Bankası'nın bayram mesajı var. Merkez Bankası beklenti anketini açıkladı. Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre yıl sonu 2022 sonunda enflasyon oranı 69.94, 70 dememek için binde 6 az göstermiş demek ki anket. %70 bekleniyor piyasadan. Peki dolar kuru ne bekleniyor? Dolar kuru da 18.99. 19 değil yani. İndirime girmiş 18.99. %19'da piyasa dolar kurunu bekliyor. 17'yi geçti daha yeni. Ve alınan bütün önlemlere rağmen hani bu kur korumalı mevduatlara, işte GES'lere falan rağmen durdurulamıyor. Yani enflasyon yükseldi demek son derece saçma. Enflasyon indirilemiyor hükümet tarafından. Doğrusu bu. Şimdi hal böyleyken Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bayram mesajında dedi ki çekilen sıkıntıların farkındayız. Şimdi son birkaç mesajda dikkat ediyorsanız bir gün önceki yayında da hani ne şey yapmıştı Adalet Kalkınma Partisi'nin eski belediye başkanlarına Cumhurbaşkanı ve tabii Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan demişti ki bu seçim kırgınlık, kızgınlık seçimi olmasın, kaybedeceğimiz çok şey var. Telafi edeceğiz ileride, sakın safları terk etmeyin. Bir insan niye böyle der? Bundan endişe duyduğu için der. Erdoğan bence doğru saptadı sorunu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bu ekonomi sorunları nedeniyle kan kaybı başladı. Bakın hükümeti en çok destekleyen gazetecilerden Hürriyet Gazetesi'nin siyasi yazarı Abdülkadir Selvi bir anket yayınladı. O ankete göre dahi ağır bir şekilde %70-80 oranında vatandaşın sorunu ekonomi, hayat pahalılığı, işsizlik. Ama dahası da var. Sıkıntıların farkındayız derken Erdoğan bunları kastediyor sürekli, açıkça söylemese de yani sadece Sayın Cumhurbaşkanı değil, bütün Adalet Kalkınma Partililer evet sıkıntı var dediler. Daha birkaç ay öncesine kadar sıkıntı falan yoktu. Bunlar hep muhalefetin, medyanın abartısı deniyordu. Şimdi sıkıntı olduğu kabul ediyor ama neden? Dışarıdan. Evet, küresel de bir sıkıntı var ama arkadaşlar biz zaten o küresel sıkıntı başladığında, yani Covid-19 salgını başladığında, yani Ukrayna-Rusya savaşı başladığında zaten krizin ortasındaydık. O zaman dış sorun yoktu. O zaman işte hükümetin ekonomik politikaları hala gündemdeydi. Şimdi sıkıntının farkındayız diyor Erdoğan ve ne çıkış yolu olarak neyi söylüyor biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Ben söyleyeyim, bayram mesajında sabredin diyor.
Sabredin. Biraz daha sabır diyor. Şimdi bu sabredin diyen iktidar herhangi bir ülkede mesela yeni hükümet yeni iş başına gelmiş olsa diyelim, geçen sene iş başına geldi seçimle ve bir krize yakalandı, sabredin diyebilir. 20 yıldır Adalet Kalkınma Partisi iktidarda. 20 yıl. İşte Kasım başında 20. yıl dolmuş olacak. Yani hala sabredin diyoruz, diyor, sabrediyoruz. Zaten hani Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı bundan birkaç ay önce güzel bir laf etmişti. Dedi ki millet sabrediyor sandığı beklediği için. Yani sabrı sandığı beklediği için gösteriyor diye bir lafı vardı. Fakat Şevket Avdagiç, İstanbul Ticaret Odası Başkanı, o da hani bayram arifesinde bir mesaj yayınladı. Dedi ki kışa girerken, hani dedik ya Kasım'da 20. yılı doluyor Adalet Kalkınma Partisi'nin. Kışa girerken iki büyük sorunumuz var dedi Şevket Avdagiç. Bunların bir tanesi dedi acaba petrol ve gaz bulabilecek miyiz? Çünkü diyor ki gazın 1000 metreküpü 1300 dolara yükseldi. Duyuyoruz ki diyor, herhalde İstanbul Ticaret Odası Türkiye'nin en büyük ticaret odası. Yani bir takım istihbarat ağı duyumları falan var. Bu Ukrayna-Rusya krizi devam edecek ki biliyorsunuz hükümetimizin stratejik beyinleri Haziran ayında bu krizin biteceğini tahmin ediyorlardı. O tahmin doğru çıkmadı. Şimdi bütün dünyanın tahminleri bu savaşın pek de öyle kolay bitmeyeceği yolunda. Şevket Avdagiç, İTO Başkanı, İstanbul Ticaret Odası Başkanı, o da diyor ki yani bu böyle gittikçe şimdi 1000 metreküpünü 1300 dolara aldığımız gazı bulamayabiliriz. Çünkü öyle iddialar, öyle istihbarat geliyor ki diyor 2000-2500 dolara kadar bu yükselebilir. Dolayısıyla biz piyasada hani gaz ve petrol bulabilir miyiz? Birinci sorun. İkinci sorun da Avdagiç'in söylediğine göre bunu ödeyecek paramız var mı? Şimdi bu sorunun muhatabı kim? Bu sorunun muhatabı muhalefet mi? Mesela Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu mu? İyi Parti lideri Meral Akşener mi? Ne bileyim Halkların Demokratik Partisi mi? Bu sorunun muhatabı kim? Diyor ki, soruyor, Türkiye'nin en büyük ticaret odasının başkanı soruyor. Diyor ki biz kış geldiğinde, önümüz kış, bulabilecek miyiz? Petrol ve gaz bulursak alacak paramız var mı? İstanbul Ticaret Odası Başkanı hükümetin elinde kışı geçirecek petrolü ve gazı alacak paranın olmadığı endişesini taşıyor ve bunu da dile getiriyor. Kapalı kapılar ardında söylemiyor. Açıkça söylüyor, dile getiriyor. Şimdi Hal böyleyken dedik ya bayram mesajları böyle hep ekonomi üzerine geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu da bir bayram mesajı yayınladı, yazılı. O da diyor ki, o da çok başka açıdan yaklaşıyor. Yine ekonomi meselesi. Çok sıkıntılar içindeyiz diyor. Milletçe büyük sıkıntılar çekiyoruz diyor. Ha bu arada şeyi söyleyelim. Çektiğimiz sıkıntılar sadece ekonomi değil. Bakın geleceğim Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediğine. Fakat bakın bu şiddet var ya, hani doktorlara şiddet. Dün ve bugün acil servisler ve yoğun bakım üniteleri dışında doktorlar grevde, sağlık çalışanları grevde. Neden? Ekrem Karataş biliyorsunuz bir doktor öldürüldü Konya'da. Konya Şehir Hastanesi'nde girdi bir saldırgan. Efendim işte annesi bir ay önce ameliyat olmuş ama sonra ölmüş. Şimdi diyelim ki ameliyat masasında ölmüştü. Allah rahmet eylesin. Ya olmaz mı? Olabilir. Doktor hatası varsa soruşturma açılır. Bulunur, doktor hatası varmış denir, ceza alır. Bu şahıs, bakın alışveriş merkezlerine silahla girmek yasak. Biliyorsunuz değil mi? Alışveriş merkezine geçerken şeyden, elektronik korumadan geçiyoruz. Silah ya da kesici, delici bir şey, alet varsa orada güvenlik görevlisi var. Değil mi? Giremiyorsunuz bunlarla alışveriş merkezine ama hastaneye girebiliyorsunuz. Devlet hastanesine, özel hastaneye üzerinizde silahla girebiliyorsunuz. Serbest. Hiçbir koruyucu şey yok. Ve vuruyor, öldürüyor. Biliyorsunuz bu olayı da. Protestolar yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yuhalandı. Baktı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani mesela vali, Konya valisi adeta sahip çıkar gibi konuşuyor. RTÜK yayın yasağı getiriyor filan, böyle şeyler oluyor. Devreye girdi, işte aileyi aradı. Efendime söyleyeyim işte acınızı paylaşıyoruz. Katil zaten intihar ettiği söyleniyor. Ama işte bu işler olmayacak filan dedi. Fakat buna rağmen yine Konya'da Selçuklu ilçesi Kayalar Camii imamı Ahmet Gür, yani muhtemelen bayram namazını kıldırmakla da bu şahıs görevli. Arife günü verdiği hutbede bakın şunu söylüyor. Bir doktor öldürüldü diye doktorlar grevde. Ha şunu da söyleyelim. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de son derece karşı çıktı doktorların greve gitmesine. Yani bunu tasvip etmedi. Diyor ki Ahmet Gür İmam, bir doktor öldürüldü diye doktorlar grevde. Adam gidiyor hastanede, grev var, geri gönderiyorlar. Sen öldürmez misin, dövmez misin diyebildi.
Soruşturma açıldı mı? Hayır, henüz bir soruşturma açılmadı. Yani Türkiye'de eğer bir tarikattenseniz ya da diyanet görevlisiyseniz ya da başka bir şey serbest, yani söylüyorsunuz serbest geçiyor bitiyor. Yani ama bunu protesto eden doktorlar polis tarafından dövülüyor, tartaklanıyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki bayram bayram bunları niye konuşuyorsun? Ya bunları konuşuyoruz çünkü memlekette bunlar oluyor değerli izleyiciler. Bunlar oluyor. Yani bunları da konuşmamız lazım. O olayı görüntüleyen gazeteci arkadaşlarımız, onlar da tartaklanıyor, itilip kakılıyor, hakarete uğruyor. Ve işte bunlar oluyor. Şimdi bunlar olurken diyor ki Kılıçdaroğlu da, Cumhuriyet Halk Partisi lideri de diyor ki işte çok kötü günlerden geçiyoruz. Oluyor fakat umutsuz değiliz. Gidecekler diyor. Gidecekler, düze çıkacağız. Mesajı da bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bayram mesajı da bu. Benim bayram mesajım da hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.